Hop, hemen next senaryoya da bastık. 6. bölümle devam ediyoruz. En son Agamemnon'a yardıma gidiyorduk.
Curse Troy and those who dwell within her walls. They torched our food stores and tents, even most of the ships. We'll be lucky to even escape here now.
Escape? We just broke down one of the gates. We should be pressing our attack, not talking of escape.
The Trojans aren't going to wait for that. Surely they will attack again at any moment.
Not if they think we've left. Poseidon is the lord of horses. In Atlantis, a defeated general surrenders his horse when beaten.
A horse, yes. A great wooden horse.
Aa, Truva atı, hadi bakalım.
I don't understand. Will it fight?
We can have this done quickly, and we don't have to rebuild any of the siege. Arkantos, I will need your help.
Aa, vallahi tahta mı toplayacağız burada? 1000 tahta topla ve Truva atı yap diyor.
Πρόσταγμα.
Λέγε.
Pekala.
Βούλομαι.
Diğer başka hiçbir şey önemli değil herhalde. Şunları yapalım.
Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Βούλομαι.
Bir tane hemen Pegasus çık. Aa, Pegasus yok.
Λέγε. Πρόσταγμα.
Μάλιστα.
Έτοιμος. Ορθός.
O zaman bunlarla geziyoruz.
Βούλομαι. Ορθός.
Hadi bakalım.
Ορθός. Βούλομαι. Ορθός. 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 Βούλομαι. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθός. Ορθός. Βούλομαι.
Πρόσταγμα.
Şimdi şunları gönder bakayım buraya. Aa, şurada bir relik var. Atlıların hızını arttırıyormuş.
Λέγε.
Oha, öldü bile atlılar.
Ορθός. Βούλομαι.
Bu ne?
Ορθός.
Bu ne vuruyor bunlar?
Λέγε. Πάνι. Πάνι. Βούλομαι. Πάνι. Ορθός. Βούλομαι.
Kutsanmış ok mu atıyorsunuz?
Πρόσεχε.
Pezevenkler, ne yaptınız ya? Belimiz büküldü yine.
Μάλιστα.
Şunu yapacağız.
Πρόσεχε. Βούλομαι.
Hepsi şunu yiye dursun.
Λέγε.
Şu da gelsin. Şurada da bayağı bir keçi var. Bunlar da gelsin.
Πρόσταγμα. Ναι.
Şuraya bir tane bundan. Bu keçi biter bitmez oraya gidiyorsunuz.
Πρόσεχε.
Başka bir şey yemek yok. Burayı yiyorsunuz.
Έτοιμο. Βούλομαι.
Agamemnon, şunu al bakayım sen.
Έστω.
Sonra getir şuraya.
Βούλομαι.
Hay amanıza koyayım sizin ben.
Πρόσταγμα. Βούλομαι.
Λέγε.
Πρόσταγμα.
Βούλομαι. Βούλομαι. Ορθός.
Hmm.
Έτοιμος. Ορθός.
<laughs> Çok güzel yarrağı yedik ya.
Ορθός.
Şunu yap.
Πρόσεχε. Βούλομαι. Μάλιστα. Μάλιστα. Βούλομαι. Μάλιστα.
Πρόσταγμα. Μάλιστα.
Λέγε. Ορθός. Βούλομαι.
Üf.
Ορθός.
Allah.
Πρόσταγμα. Ορθός.
İmdat. Kaçın.
Λέγε. Καλώς.
Ih.
Έστω.
Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλομαι.
<laughs> Öldük oğlum, yenildik bile.
Εισβολή. Καλώς.
Ya keçilere saldıracaklar. <laughs>
Πρόσταγμα.
Πρόσταγμα, ναι. Βούλομαι. Εισβολή, έστω.
Πρόσταγμα.
Έτοιμος.
Πρόσεχε.
Oğlum vursanıza keçileri siktirttik ya gene. Üf, sikeyim keçinizi.
Έτοιμος.
Εισβολή. Πρόσταγμα.
Run for the gates! We must warn Troy!
Ne demek we must? Yok öyle bir must.
Καλώς.
Good job. If we stop these scouts, Troy will not attack us.
Έτοιμος. Ναι.
Arada bunlar gelecek. Biz bunları durdur. O zaman okçu basacağız.
Πρόσταγμα.
Truva bize saldırmayacak. O zaman cidden okçu basacağız. Gel. Parçalayın lan bütün keçileri. Şuradakilerden birini alacağım.
Μάλιστα.
Şurayı kapatmak istiyorum ama belli ki bunlar bana vurur. Şuradan kapatacağım o yüzden. Aa, duvar da yok. He, bunda kapatmaca yok diyor. Erkek. Hadi bakalım.
Πρόσταγμα.
Έτοιμος. Βούλομαι. Λέγε.
Altın da yok.
Ναι. Βούλομαι.
<laughs> Yara yedik oğlum biz budur. Şu tiplere baksana. Heh, destek. Bu kadar. <laughs> Daha çok köylü ver. Ver ver, daha çok köylü ver.
Πρόσταγμα. Πρόσταγμα.
Ne yapılabilir ki burada gelmesinler diye? Şöyle evle barikat çeksem.
Μάλιστα. Έστω.
Ναι.
Aha geldiler bile oğlum.
Ναι. Ναι.
<laughs> Nereden gördün amına koyayım?
Έστω. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα.
Nereden gözlerini sikeyim senin?
Έστω.
Λέγε. Βούλομαι.
Πρόσταγμα.
Πρόσταγμα. Βούλομαι. Έστω.
Λέγε. Βούλομαι. Μάλιστα.
Λέγε. Βούλομαι. Ναι.
Πρόσεχε. Εισβολή. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Καλώς.
Baksana nokta atışı şeye vuruyor ya.
Λέγε. Βούλομαι. Πάνι.
Έτοιμο. Καλώς. Πρόσταγμα.
En uyuz olduğum şey işte dedim ya. Hani
Πρόσεχε. Μάλιστα.
Πρόσταγμα.
duvar var ama sana yok. Hani <laughs> niye amına koyayım? Ver işte oynayak duvarla.
Πρόσταγμα. Μάλιστα.
Kötü sağlama da mı almayak?
Έτοιμος. Μεταλλεύς. Έτοιμος. Μεταλλεύς.
Şuna gönderelim bunları.
Πρόσεχε.
Şunu gönder.
Θηρευτής.
Πρόσταγμα.
Burada da bir altınım var.
Πρόσεχε. Βούλομαι.
Şunu şurayı yapmaya göndereceğim.
Μάλιστα. Μάλιστα.
Λέγε.
Πρόσταγμα. Έτοιμη. Λέγε. Πρόσταγμα.
Herhalde onlar bug'a girdi.
Μεταλλεύς.
Şeyde bekliyorlar ha.
Θηρευτής.
Şurada bir yerde bekliyorlar. Gelmediler geri buraya çünkü.
Πρόσεχε.
<laughs> Sürekli atlıyla saldırdıkları için benim de aslında atlı olup <laughs> atlı olup atın antisi olan bir şey yapabilmem lazım. Var mıydı öyle bir şey bunlarda?
Πρόσεχε.
Vardı diye hatırlıyorum ama dur bakalım.
Έτοιμος.
Şimdi ilk görev ne? 1000 tahta toplamak. İlk görev bu. Bir 5 tane daha.
Έτοιμη. Πρόσεχε.
Bıçağı da yok. Oyunun başında bana verdiği at sanki atlının antisiydi.
Πρόσταγμα.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ya,
Δρυτόμος.
Πρόσταγμα. Δρυτόμος. Έτοιμος. Έστω. Μάλιστα. Μάλιστα. Ναι. Βούλομαι. Ναι. Έστω.
tahta kalmadı.
Έτοιμος. Δρυτόμος.
<laughs> 1000 tahtayı biz yarak toplarız böyle.
Βούλομαι. Έστω. Βούλομαι.
Έτοιμη. Δρυτόμος.
Λέγε.
Ay ay. Şöyle.
Μάλιστα. Βούλομαι.
Şunu iptal edelim bir dakika.
Λέγε. Ναι. Ναι. Μάλιστα. Βούλομαι.
Evet, böyle bloklamış <laughs> olduk. Al sana duvar. Yıka yıka geçecekler oraları ama olsun. Aman aman çok gitmeyelim. Buralarda bir yerde bizim yiğit öldü. Burada denizde de balıklarımız var aslında. Denizi de kullanabiliriz. Şuraları hiç açmadık. Acaba cidden bug'a girdi mi bilmiyorum ki.
Πρόσταγμα. Πρόσεχε.
Şunları çiftliğe çevirmek için buraya göndereceğim.
Έστω. Δρυτόμο.
Gerçi şöyle yapalım.
Έτοιμη. Έτοιμη. Μεταλλεύς.
Burada yeni yapayım. 10 tane. Şimdi tahtaya çok yüksek ağırlık verdik. Bakalım. Hemen fullenmesin tabii. <laughs> Harcayalım hemen. Ne istiyor tahta?
Πρόσεχε.
Burası buralardan kapalı. Şöyle gidelim.
Βούλομαι.
Şöyle bir gidin siz.
Έτοιμος. Βούλομαι. Βούλομαι.
Burada bir altın daha var.
Πρόσταγμα.
Bir tahta yeri daha mesela.
Λέγε. Μάλιστα. Βούλομαι. Βούλομαι. Έστω.
4, 5, 6, 7, 8 değil mi?
Έστω. Βούλομαι. Έστω. Ναι.
8 kaldı. Tamam, şöyle yap.
Λέγε.
Πρόσεχε. Μεταλλεύς.
Ver altına kendini kardeş. Oh, burada da altın var. <laughs> Daha çok keçi. Sanırım cidden bug'a girdi ya. Böyle bug'la mı geçeceğiz oğlum bölümü? Hard'da oynuyoruz, şey yapacağız, zorlanalım falan dedik de. Şunları gidip cidden vuracağım birazdan. Hadi çağ atlayalım, onları vuralım bari. Kendimize avans olmuş olsun.
Έτοιμος. Βούλομαι. Βούλομαι.
Direkt tahtamı aldı ya cebinden zaten. Truva atını yap diyor.
Λέγε. Βούλομαι.
Abi 5 kişi verdim sana.
Λέγε. Βούλομαι.
<sighs> Manticore'u daha çok sevdim ben.
Bayağı burası da kapalı. Şurası ve şurası dışında yer yoktu zaten. O zaman burayı şimdi şey yaptığımıza göre.
Έτοιμος. Ορθός.
Έτοιμος. Μάλιστα. Ναι.
Πρόσταγμα. Βούλομαι.
Πρόσταγμα. Δρυτόμος. Λέγε δρυτόμος.
Έτοιμος. Πάνι.
Έτοιμος. Βούλομαι. Βούλομαι.
Vallahi bug'a girdi bence.
Πρόσταγμα.
İnanmıyordum da.
Πρόσταγμα. Μάλιστα.
Eğer buradalarsa bug'a girmiş olacak.
Βούλομαι.
Aynen.
Εισβολή. Έτοιμος. Πρόσεχε. Καλώς.
Öldürme mesela bak onu. Hepsinin canını azalt.
Εισβολή.
Onu da öldürme. Onu da öldürme.
Καλώς. Εισβολή.
Şimdi
Καλώς.
We have stopped this scout, but stay sharp, men.
Βούλομαι. Λέγε. Ναι.
There will be more.
Μάλιστα.
Πρόσταγμα.
there will be more da abicim.
Λέγε.
Ne yapalım yani? Aşağıdan gelecekler artık herhalde.
Έστω.
Şuraya bir tane kule dikeyim.
Έστω.
Etrafı göstersin bana diyeceğim de. Heh, araştırmaları daha duruyor. Allah'ım yarabbim.
Λέγε. Βούλομαι. Ορθός.
Şu Armory'den okçunun şeysini yapalım.
Πρόσεχε. Μάλιστα. Μάλιστα. Λέγε έτοιμη.
Λέγε. Έστω.
Biriniz şuraya bundan diksin.
Ναι. Λέγε.
Diğeriniz de şuraya diksin.
Βούλομαι. Έστω. Λέγε.
Sen şundan dik şuraya.
Έστω.
Λέγε.
Sen de bir dikemedin şuna. Heh.
Πρόσταγμα.
Şuraya da bir tane dik.
Ναι.
Sonra şunu dik şuraya.
Ναι.
Λέγε. Λέγε. Ναι.
1, 2, 3, 4.
Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Μάλιστα.
Πρόσταγμα.
Daha fazla okçu lazım, daha fazla. Ha, geliyorlar aşağıdan. Kuleye saldırıyorlar mı diye merak ediyordum. Saldırıyorlarmış. Cevabımızı almış olduk. Şimdi şuraya birazcık işçi gönderelim. Ah. Ups. Yanlış yaptık. Ah, 3'te gidiyorlarmış lan, ben 2'de belki dedim.
Λέγε.
<laughs> Bir takım problemler yaşamış olabiliriz.
Λέγε. Ορθός.
<laughs> Yaraydık. Bu ne? Aynen bak işte bu. Dediğim bu. Şu upgrade'i yapmam lazım. Biraz ete ihtiyacım var.
Έτοιμος.
Yaraydık. Orada gösterdiği
Scout has escaped us. Prepare for an attack.
gelecekler diyor.
Πρόσεχε.
Yara yedin diyor yara.
Πρόσταγμα. Βούλομαι.
Şuraya bir tane koyalım.
Βούλομαι.
İş yukarıdan gelmezler. Bir tane daha işçi yapayım hatta.
Πρόσεχε.
Şunların canı kaç? 900 küsür. Bunu yapabilirim aslında da.
Πρόσεχε. Έστω.
No, bende varmış lan zaten bundan. Vay amık.
Ne? Saldırı gelmedi. O da mı bug'a girdi? Ya da yolda mı? Şey olabilir bak. Şimdi biz <laughs> üst kısmı kapadık ya. Buradan gelmek yerine aynen buraya gelmiş. Ya cidden ilk hedefiniz bu mu? Oha, ona rağmen öldük ya. Eyvah. Ama tam olarak dediğim buydu. Şunu
Λέγε. Καλώς.
sikin.
Λέγε.
Μάλιστα.
Ναι. Έστω. Έστω.
Λέγε. Ορθός. Βούλομαι.
Πρόσεχε. Βρυτόμος.
Ay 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 ay.
Πρόσταγμα.
Yüzde kaç? İyi, az kalmış az.
Έτοιμο. Βούλομαι.
Bir saldırı daha yaşarız en fazla.
Πρόσταγμα. Ορθός.
Ondan sonra herhalde Truva atını tamamlarız. Ne yapacağız sonra? Herhalde bölüm biter. İnsafları varsa bölüm biter. Bunu geç. Bunu ver. Hadi bunu da ver. Şunu bir test etmek istiyorum. Mesela Arkantos'un şu an 360, 300, 420, 300.
Πρόσταγμα.
Şuraya bir yere yazabiliyor muyum? 300, 300, 4, 360, 420. Canlar böyle. Bir araştırma bitsin, artacak mı merak ediyorum. Hiç yapmıyordum. Hero'yu bufflayan şeyler bunları etkilemiyordur diye düşünüyordum. Çünkü şunlar hani normal Yunan hero'su dediğin şunlar. Bunlar hep sonradan basılan şeyler. Bakalım.
Έτοιμο.
Durun lan, yapmayın. Son anda durdurdum ha. Şimdi kazanırız mazanırız, o anında biter. Göremeden çıldırırım ben de. Durun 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 durun. Sakin vuracağız. Hep birlikte.
Good job. This scout will not bring a patrol.
Aferin. Yaptık mı? Şimdi.
Έτοιμος.
Evet, etkiliyormuş abi. Bak 300'leri 360'a çıkartmış, tamam.
Πρόσεχε.
Peki bitince bölüm bitiyor muymuş cidden de? Bitti. Aa, bitiyormuş valla.
Move the horse into position, quickly!
Ama bunun gerçek olması çok saçma geliyor bana ya. İçinde insan olduğunu nasıl düşünemezler?
Agamemnon, take the boats and the men and sail just out of sight. Arkantos, Ajax, and I will man the horse. When night falls, sail back. We'll have the gate open for you.
I'm glad you scheme for me, Odysseus. I will return at nightfall.
Bitmedi mi?
If we destroy the gate, our troops can rush in.
Έτοιμος. Βούλουμε. Βούλουμε. Πρόσεχε. Βούλουμε.
Wait here for the guards to pass. We will do best to avoid fighting them now.
Heh. Gardiyanlar gidene kadar bekle dedik. Bekledik, gitmiyorlar falan.
Ne. Ne. Μάλιστα. Βούλουμε. Βούλουμε. Έστω. Μάλιστα. Έστω. Μάλιστα. Έστω. Έστω. Βούλουμε.
We could make good use of those.
Μάλιστα.
Colossus. We should try to sneak past.
Βούλουμε. Μάλιστα. Έστω. Καλώς. Βούλουμε. Ναι. Εισβολή. Βούλουμε. Εισβολή. Πρόσεχε. Έστω. Καλώς.
Yıkarız herhalde bunu ya. Amına bile koruz. Canlarımı göremiyorum. Buna vuruyor zaten. Bunların tanrısı ne? Hades. Tamam. Sikin ulan sikin. Duvarları falan yıkmayın da dur. Kapı yık diyor zaten. Sinsi sinsi oraya devam edelim abi.
Μάλιστα. Βούλουμε.
Why are those Heliopoli out of storage? They are controlled by the enemy. Stop them!
Καλώς.
Βούλουμε. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Εισβολή.
Sinsilik.
Πρόσεχε.
Yalnız şeyden daha çok vuruyorlar ha bak. Koca kaleyi yıktık şurada rahat rahat. Aha bak bunlar hala burada.
Έτοιμος. Εισβολή.
The gods have graced us with two meteors!
Agamemnon has returned with his army. Quickly, rush through the gate and take down Troy's fortress.
A hero has fallen.
Oha öldük amına koyayım. Aa kullanamıyoruz.
Μάλιστα. Πρόσεχε. Ναι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Μάλιστα.
Πρόσταγμα.
Εισβολή. Καλώς.
İki taneyi kaybettik ya durduk yere. Aa meteor vermiş bize. Alın amına koyayım. Öf. Bizim bütün ordumuz bu kadar mı şu an? Vur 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 vur. Şunu da atalım şunun üstüne. Yenildik amına koyayım. Vurun lan şunu.
Troy has fallen.
Aha.
Let's find Helen and get her back home.
Yenmişiz. Oh. Vallahi ne ızdırap dolu bir bölümdü.
Where to now, Arkantos?
Back to Atlantis. This was a welcome break from chasing pirates, but I need to return home.
Well, pirates or not, you need to get your boats repaired.
You don't think they can make it to Atlantis?
No.
There is a port not far from here, Iolcos.
<laughs>
I'm sailing there. I can show you the way and get someone to work on your ships.
Hadi bakalım. Bu da...
And he strides among the treetops, and is taller than the trees, and his voice through all the garden is thunder sent to bring.
Aa, daha var mı lan?
What is it, Kemsyt?
Chemos has returned, sir. He lost the trident. He says the Atlantean was headed for Troy. The battle there will not last much longer once he joins the Greeks.
The siege at Troy is already over.
Zeus could still interfere.
Do you question me, Kemsyt?
No, no. Everything is exactly as you said it would be. The fortress, the tunnel, Troy.
Giants and the genie, multiplex of wing and eye, whose strong obedience broke the sky. Send Chemos. I want to speak with him.
Yes, General.
Tek gözlü taşaklı abimiz. Sonu onunla getirmiş olduk. Bu bölümde böylece bitmiş oldu. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.